Ne kadar bozuk adam varsa videoları milyon izleniyor arkadaşlar. Adam diyor ki valla ne olduğunu da bilmiyor. Agnostik mi bilmem ne, öyle bir şey var ya. Agnostizm midir nedir? Ateizm midir? Ne oldu? Ne oldu belli değil. Haşa. Adam oturmuş böyle. Sandalyeye oturmuş. Orada bir tane zibidi kamerası, işte kamera çekiyor orada. Diyor ki sizin Allah'ınız haşa burada yanıldı diyor. Haşa. Haşa ve kella. Sizin Muhammed'iniz aleyhissalatü vesselam haşa burada yanıldı diyor. Bak burada çürüttük diyor onun fikirlerini falan mesela. Şimdi böyle böyle zibidiler senin çocuklarını, benim çocuklarımı, bizim çocuklarımızı ne yapıyor? Elimizden alıyor. Sorgulattırıyor. Yani 1400 küsur senedir gelen İslam alimleri, bütün insanlık, 2 milyar insan bu işi anlamadı. Beyefendi 2 tane 3 tane kitap okudu. 2 tane 3 tane kitap okudu. Ondan sonra döndü dedi ki Allah diye bir şey yok. Ben görmedim şeye inanmam. Şimdi bir tane kendi dışkısını yiyen bir tane şişko var. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Şengör müdür nedir? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kalkıyor. Dünyada 2 milyar Müslüman var. Türkiye'de 80 milyon insan var. Yani 80-90 milyon insan var diyelim. Kaçı Müslüman, kaçı değil bilmiyorum. Ama %40'ı, %50'si Müslüman diyelim. Misal veriyorum. Kaç yapıyor? Diyelim ki 80 milyonu 40 milyon değil mi? 40 milyon Müslüman yapıyor. Adam çıkıyor orada bizim dinimize laf ediyor. Müslümanlar cahildir diyor aşağı. Müslümanlar şöyledir, eziktir. Hep böyle yeriyorlar, yeriyorlar. Yerin dibine sokuyor Müslümanlara. Ya bir tane akademisyen çıkıyor diyor sen kimsin oğlum demiyor adama. Gundi sen kimsin diyemiyor yani. Kendi dışkısını yiyor adam ya. Pis herif. Bak Allah belasını veriyor, dışkısını yediriyor ona yani. Anlamıyor yani. İşte Kur'an-ı Kerim ayetlerini çarpıtıyorlar. Şimdi bir tane bazıları da arkadaşlar meali alıyor böyle Kur'an-ı Kerim'in kelime kelime Türkçesi yani öyle söyleyeyim. Alıyor meali. Video oradan çekiyor. Alta bir tane hocanın videosunu koymuş. O hoca bir şeyler anlatıyor. Ramazan ayını anlatıyor, orucu anlatıyor falan. O da diyor ki Nisa 120 tık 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 okuyor. Ne okuduğunu da bilmiyor. Yani Arapçayı okuyup Türkçe'ye çevirse hocayı tasdikleyecek. Tasdiklememek için ne yapıyor? Mealinden okuyor. Meal okumak caiz değildir arkadaşlar. Özellikle bilmeyen adamlar meal okuyamaz. Meal okursa adam dinden çıkar. Allah muhafaza. Şimdi mealde diyor ki dünyada kör olanlar ahirette de kör olacak. O zaman ahirette ya bu adamın ne günahı var ya? Dünyada Allah Teala imtihan gereği onu zaten körlük vermiş yani. Ahirette niye bir daha körlük versin Allah? Haşa ve kella yani. Bir sürü mesele var. Ben şimdi sen düz okursan öyle anlayacaksın yani. Ben başka teferruatlar var girmiyorum yani. O cahillere çok muhatap olmaya değmez. Ben bizim gençlere uyarı babında söyleyeyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar aslan kafesi var orada, tamam mı? Ben gidip aslana demem. Oğlum sen kimsin benim yavrularımı yiyeceksin falan denilir mi? Yok. Çocuklara diyeceksin ki oraya bulaşma.
Çocuklarına diyeceksin ki oraya bulaşma. Çocuklarına diyeceksin. Şimdi onlar sırtlan. Ne oldu belirsiz. Siyonistler kafasına girmiş, onları çelmiş, kullanıyorlar işte. Türkiye'deki aparatlar işte onlar. Kemalizm, Siyonizmin aparatıdır. Uyuyor mu lan? <laughs> Kemalizm, Siyonizmin aparatıdır. Hepsi arkadaşlar o tarafa endeksli, o tarafa meyilli. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i kim iyi biliyorsa, kim iyi sanıyorsa o ehlini bulacağız arkadaşlar. Ehlini bulacağız. İyi bir niyetle ehlini bulacağız. Kur'an-ı Kerim'i onlardan dinleyeceğiz arkadaşlar. Öyle kendi kafamıza göre meali aç oku, öyle bir iman olmaz arkadaşlar. Öyle bir din olmaz. Şimdi bak bunu İmam Müslim sahihisidir. İmam Müslim'in sahihi bu. Yani burada işte 1000'den fazla hadis-i şerif var, öyle söyleyeyim size. 5000 küsur falan hadis-i şerif var. Şimdi arkadaşlar bundan bir hadis-i şerifi okuduğumuz zaman bundan önce bunun izahı yapılmış 10 ciltlik kitap var. Tamam. Şu kitabı okumak için önce 10 ciltlik kitap var. Önce onu okuyorsun, o hadis-i şerifi buluyorsun. O hadis-i şerifi o 10 ciltlik kitaptan buluyorsun. En az arkadaşlar 21, 22, bazen 25 sayfa okuyorum arkadaşlar. Sohbete gelmeden önce 25 sayfa, 30 sayfa, belki 25-30 sayfayı belki 30 kere okuyorum yani. Yanlış bir şey söyleme, ağzımızdan yanlış bir şey kaçmasın diye. Bir hadis-i şerifi alıyoruz arkadaşlar, 25 sayfada o hadis-i şerifi mütalaa ediyoruz, değerlendiriyoruz. İnsanın nasıl anlaması gerekiyorsa ona öyle vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu kadar çok konuşmamın sebebi insanlar direkt hadis-i şerifi alacak bir algı yok insanlarda. Bunların hepsinin teferruata ihtiyacı var. Mesela ben size bir soru sorayım. Kur'an-ı Kerim'den Ramazan ayının veyahut da orucun farz olduğunu delili nedir diye sorsam kaç kişi cevap verecek? Değil mi? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütübe aleykümüs siyamı. Oruç size farz kılındı. Kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi, sizden önceki peygamberlere, sizden önceki gelen elçilerime farz kılındığı gibi Kur'an-ı Kerim Ramazan ayı orucu size de farz kılındı. Bak Kur'an-ı Kerim delili budur. Ben şimdi bir adam gelip dese ki mesela bir şey soruyorum. Bunun delili nedir? Bilemezsin kardeşim. Değil mi? Şimdi bir tane kitap var. Sadreddin Taftazani Hazretleri'nin yazdığı kitap. Şerhul Akaid'in müellifidir kendisi. Şerhul Akaid, Akaid kitabıdır. Bunu iyi anlayın. Diyor ki Sadru Şeria'da olması lazım. Orada diyor ki avam olan bir insanın, tamam mı? Avam olan ne demek arkadaşlar? Dinden bir haber yani. Adam şimdi pazardan yeni gelmiş, misal veriyorum kötülemek için, pazardan yeni gelmiş. Adam memurdur, memuriyetten yeni gelmiş. Burada oturuyor, sohbeti dinliyor. Şimdi bu adamın dini bilgisi olmayabilir kardeşim. Hayat şartları adamı zorlamıştır. Dini bilgisi olmayabilir. Doğru mu? He. Bu adamın kalkıp diyor delil sorması, kaynak sorması caiz değildir.
Tamam. Çünkü kaynaktan ne anlar? Doğru mu? Adam diyor ki ben Buhari'yi tanımam. Ben diyorum ki İbn Ebi Şeybe bunu rivayet etmiş. Diyor ki ben İbn Ebi Şeybe'yi tanımam, Buhari'yi tanırım diyor. Şimdi Buhari'yi tanım diyor. Bunu avam söylüyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki İbn Ebi Şeybe Buhari'nin hocası. Ne olacak şimdi? Duracak değil mi? Diyorum ki bu hadis-i şerif İmam Züfer rivayet etmiş diyorum. Ve de Evzai rivayet etmiş diyorum. Ve de Said bin Müseyyep rivayet etmiş. Ve de Sufyan bin Uyeyne rivayet etmiş diyorum. Ben onları tanımam. Ben Sahih Müslim'i tanıyorum. Onun hocası. Onlar onun hocası. Şimdi avam delil sorusu arkadaşlar. Sen ona delili söylesen anlayabilir mi? Anlayamaz kardeşim. Yani ben bakıyorum böyle hiçbir şeyden anlamayan adam meali açmış. Sosyal medyada konuşuyor. Bakıyorum arkadaşlar vallahi diyorum üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. 1000, 2000, 3000 belki 5000 tane yorum yapılmış adama. Haklısın dostum. Dini senin gibi anlamak lazım. <laughs> Gundi. Dini senin gibi anlamak lazım diyor. Haşa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşındaki Hazreti, 9 yaşında 6 yaşında Hazreti Ayşe validemizle evlenmiş. Arkadaşlar bunların hepsi peygambere iftiradır. Bunların hepsi Allahu Teala iftiradır. Haşa Allahu Teala bilememiş de siz bilmişsiniz. Yok içki ayeti niye önce direkt haram kılınmadı da? Kardeşim içki ayetinden önce içki ayetinin zararları, faydaları anlatıldı. Onunla namaza yaklaşmayın dedi. Allahu Teala birden haram kılsaydı belki kimse Müslüman olmayacaktı. Anladınız mı? Yavaş yavaş Allahu Teala geliştire geliştire, bütünlüye bütünlüye, eğite eğite Allahu Teala tebliğ indirdi. Allah bizi sizi onların o tarz insanların, Ebu Cehil suretinde olan insanların şerrinden bizleri muhafaza eylesin.